Herkese yeni bir videodan merhaba. Evet, videoyu editlerken fark ettim. Sesim niye bu kadar ciyak çıkmış. Evet, yeni bir vlog sonunda ve sonunda. Ne güzel enerji kaçtım. Saat kaç biliyor musunuz? On buçuk falan ve benim şu an bu saatte uyanık olup bu kadar enerjik olmam gerçekten normal değil. Duygu gelecek birazdan. Onunla küçük bir video çekimimiz var. Onu çekeceğiz. Daha sonrasında Lidya geliyor bugün İzmir'den. Onu havalimanından almaya gideceğiz. Aşırı heyecanlıyım ve eminim ki kızlar da benim kadar en az heyecanlıdır. Yılbaşına birlikte gireceğiz dördümüz ve hani inanılmaz ötesi bir olay. Bu dörtlünün beraber yılbaşına giriyor olması gerçekten inanılmaz ötesi bir olay. Enerjiyim, aşırı mutluyum, çok pozitifim. Yani inşallah siz de öylesinizdir. Boş yaptım fazlasıyla ama şu an gerçekten aşırı enerjiyim. O yüzden bu boş yapmalarımı mazur görün lütfen. Burası da dağınıkmış ha. Neyse şey, şimdi kahve yapacağım. Daha sonrasında Duygu'yu bekleyeceğim. Sonra, sonra öyle yani. Sonra Lidya'yı havalimanından almaya gideceğiz falan filan derken zaten siz de benimle birlikte olacaksınız. O yüzden şimdiden iyi seyirler dilerim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dur, şey yapamadım. Öpüyorum çok. Evet arkadaşlar, Duygu'ya yine birazcık sövmek istiyorum. Çünkü hak, <laughs> hak etti. Şimdi Duygu'yla birlikte video çekecektik. Yani Duygu bana yardımcı olacaktı. Gelmedi. Duşa gireceğim. Hazırlanmam gerek. Hediyeleri hazırlıyorum. Gelmedi arkadaşlar ve zaten yirmi dakika sonra evden çıkmamız gerek. Yani yirmi dakika sonra inşallah gelir, yoksa Duygu'yu almadan giderim. Ha bak Duygu, duy bunu. <laughs> Neyse. Bunu izledikten sonra bana diyecek ki bak almadan gittin. Neyse, çok yedim Domino's'ta. Bayağı yedim. O yüzden öleceğim şu an. Yani sabahın köründe Domino's yedim resmen. Yani gerçekten öldüm. Evet. Öncelikle bir YouTube kanalıma merhaba. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lidya Argavan'ı bekliyoruz. Gelmek bilmedi. Evet. Allah'ım hadi atlayıp Çeşme'ye mi gitsek? Atlayıp Los Angeles'a mı gitsek ya?
Evet, şu an gittik.
Hello.
Arkadaşlar merhaba.
Gerçekten. Evet olur.
Şimdi <laughs>
Olur, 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 olur. Olur, Her şey olur. Nerede?
alışveriş yapıyoruz.
Bilmiyorum.
Çok pardon, çok pardon. Of, ben çok utanıyorum böyle. İnanamıyorum. Duygu yürü.
Bu konu beni hiç ilgilendirmez.
Kola aldım. A-
Influencer'lığın getirdiği sorumlulukları yerine getirmelisin.
Kola aldım. Ice tea aldım. Evet. İçkileri buradan alacağız komple. Her şeyi buradan alıyoruz.
Ömürlük.
Kanka ilk ve son rakı içişimiz olmasın.
Şey, sonra Duygu'nun Duygu'nun ilk akşam, ilk çeşme akşamı.
Duyguyu var ya. Ben Allah'ıma kavuşurum yemin.
Arkadaşlar ne, ne alacağız başka?
I love you.
Ne alacağız başka? Neyi?
Evet.
Tamam Şimdi o zaman dur dur.
Part bir. Lidya tırmanışta.
Deli bu kız. Şunları da koysanıza. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi Duygu'nun bize yaptığı şu, şu güzel, şu güzel kurabiyelere bakın. Bunun üstünde şeker mi var yoksa şey şey mi var?
Ne?
Renk, gıda boyalı süsleme şeyi mi?
Ne o be?
Yok, demiş.
Aa, çok güzel lan. Yiyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Ama ben yemek istemem.
Reçel aktı. Hayat yani aga.
Asla. Sultan.
Dur dur yeme. Yeme, çıkar.
Niye?
Çünkü
Bekarlık, sultanlık, duygu.
<laughs>
<laughs> Bu sana göndermeli hediyem.
ben Duygu yemek. Ver.
Harbi mi lan?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Açıyorum, açtım. Korkuyorum. Ne çıkacak sen gerçekten korkuyorum.
Hıyar çıkacak.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Oha! Oha! Bir şey mi? Hayır, açamıyorum. Ama açılsana ya.
Ağlarım. Cidden ağlarım şu.
Hala açamadım.
Makas söylesene.
Hayatımda aldığım en anlamlı hediyelerden bir tanesi şu an. Gerçekten. Çünkü yemin ederim ağlayacağım.
Yee.
Ben açmayacağım. Aa, ay.
Amına kodumun karısı.
Aa!
Ben bundan haberim yok.
Ben yazıları okumayacağım, fotoğrafları. Artı ekleyebiliyorum sadece.
Evet arkadaşlar, şimdi oturuyoruz. Lidya'nın bavulları <laughs> buradan görünüyor. Şimdi size aldığım hediyeyi göstereyim. Bakın bunu kendime aldım. Duygu göster hediyeni. Evimizin sultanlığını Duygu'ya aldım.
Büyük istekle göster.
İç dünyamda deprem var. Şimdi Duygu'nun hediyesini göstereceğim. <laughs> Evet böyle arkadaşlar. Hepsini göstermemize gerek yok. Burada Duygu yani... <laughs> Sadece şey anına gelmek istiyorum. Kendimi zoomlayacağım, rezilliğim.
Teşekkürler. Bu, yemin ederim zehirlenmiştim bu arada. Bu şarap bozuktu. İnandık yazmış, bir de gülmüş.
<laughs> İnandık inandık, şarap bozuktu.
Gerçekten bozuktu. <laughs> Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Ona da günaydın.
Oje sürmem gerek. Banyo yapmam gerek.
Hiçbir şey olmadı geçen Ece bağırınca bağırasım geldi.
Kalkın. Kalkın.
Duygu yine bildiğimiz gibi erken. <laughs>
Nerede erken saat amına koyayım?
Evet ama bugün bayağı geç kalktı. Ama şimdi kalkınca herkesi kaldırma peşinde. Duygu'nun best aktivitesi.
Evet, bu çok iğrenç bir huy ya.
Günaydın arkadaşlar. Tekrardan bir yatak maceramızdan sonra.
Yani Duygu bizi uyandırdı.
Duygu nasıl gelecek acaba? Çok merak ediyorum şekil olarak.
Ne yapmış?
<laughs> Giyinmiş ve gelmiş.
Manyak mı o ya?
Evet. Biz evi topladık. Sen yukarıda. Oh!
Evin sultanı.
Kendine gelmiş karıya bak, biz bok gibiyiz şu an.
Evet, yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım, krem sürdüm, güneş kremi sürdüm.
Oha.
Güneş kremi.
Güneş kremi yaz kış sürülür. Öğren. Bak çok komik bir şey buldum. Meme buldum.
Bulursun tabii o kadar sürede.
Az önce bir tane eczacıda işte şeymiş, kalfaymış, tamam mı?
Ne?
Ee, eczanede işte yardımcıymış.
Kim?
Demiş ki ya bir biri e, neyse işte sonra şey demiş, çok ünlü geliyor buraya demiş kalfaya işte o şey asıl sahibi.
He.
Ee, çok aşırı tepki verme demiş. Sonra Murat Dalkılıç gelmiş öbür gün. Sonra demiş ki reçete yazarken adınız ne? Sonra şey o adam kulağına fısıldamış. O kadar da değil. <laughs>
Salak Allah'ım ya.
Bayağı eğlendim.
Mükemmel Lidya Yargovan bize yaptı.
Yakışı.
Kahvaltı yaptım.
Evet. Ben de çay yapıyorum.
Su ister misiniz?
Ben koydum.
Benim bardağım nerede?
Şu kaplarınızı getirin Allah aşkına, ben koyuyorum.
Burada
Hepiniz kaplarını gösterir
Ha, çay.
çay koyacağım.
misiniz?
Gösterelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, muhteşem kahvaltı soframızdan sonra şimdi market alışverişine gidiyoruz yine. Çünkü e, bir şeyin bize yetmeyeceğini fark ettik konuşmaya başladığımız an itibariyle. O yüzden bir market alışverişine daha karar verdik. Arkadaşlar bakın brownie yaptık.
Evet.
Patates yaptık. Bir de bizim pilav yaptık.
Bizim pilav.
Bizim pilav.
Bizim tereyağı şeyi mi olur?
<laughs> Pilav yaptık.
Ece bak böyle olacak.
Ve
Women to be like, oh yeah, man takes care of you, Protect you. They are jealous. It is normal. So
Ay durun arkadaşlar, masamıza bakın. Ay bir odaklayamadım. Bakın böyle şimdi buralar tabii dolacak. Bunlar şat şeylerimiz, shakerlarımız falan filan derken.
Ay döndürdün mü? Sağ ol. Bu ne abi? Bir anda oryantale giriş yaptın.
Bir şey diyeceğim, burana ne yaptın? Brownie mi döktün? Üzücü.
Porque.
Geliyor geliyor.
Porque.
Porque. Porque no estás aquí.
Ya.
Evet arkadaşlar, Çiğdem abla bize lazanya yapmış.
Şuradan da kendi çek bari. Porque.
Evet arkadaşlar, şimdi anın en güzel kısmına geldik. Giyineceğiz şimdi. Evet, çok heyecanlı. Şu an sadece
Hey.
Duygu bizden saklanıyor bizi görmemek için.
Duygu nerede? Niye?
Çünkü sürpriz olacakmış o yüzden. Evet neyse, şimdi biz hazırlanıyoruz. Birazdan tekrar geri geliriz. Hadi öptüm.
Hayırdır olur.
Yani Duygu'nun bana yaptığı makyaj ve benim...
Çok güzel gözüküyorsun.
Abi gayet güzel olmadı mı ya?
Çok güzel gözüküyorsun.
Ben beğenmedim ya.
Amına koyayım.
Dur.
Bir de rujumun şu iç iç kısmı sürülmüyor çok.
Ya kes. Dur bir biraz biraz öne gideyim. Yani ben.
Evet arkadaşlar, hazırız biz. Şimdi makyajımı beğenmediğime dair yorumlar <laughs> yapacağım ama Duygu beni öldürecek. Çünkü çok koyu, çok koyu geldi bana.
Yapamaz çünkü bence gayet güzel oldu. Çünkü buna siyah far deniyor.
Ve rujumu yine yedim. Rujumu yine yedim.
Siyah far. Siyah far, evet. Hadi gelin.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Öyle bir duruyorlar ki şu an hani.
O kadar güzel olduk ki. Yerim bize. Tamam. Evet arkadaşlar, hazır mısınız şimdi soframızı görmeye?
Yüreğimden yaralı.
Ya şuna bakın, delireceğim.
Kaderimden. Of.
Çok güzeliz ya. Yemin ederim
O ağzına yemek var.
Gitmiyor.
ağlayacağım. Hadi gelin.
Abi mum, mum gidiyordu, mum gidiyordu.
Bedevdeysen.
Uçuk Ege.
Şu bir de bak. Hani şu saç düzelticisi var ya, saçı kısa.
Evet.
Sen de yapar mısın?
Ben Duygu'yu yapmak istiyorum.
Pandera.
Pardon, benim taklidim bak şöyle şimdi.
Bak bak bak.
Bak ben gideceğim, tamam mı?
Eyüp.
Bak hayır.
Ne diyor?
Hayır sen Apo'sun, tamam mı? Ben şimdi tabii bir yere gideceğim.
Ne Duygu ha.
Dur kredi kartımı tam.
Peki Apo'ların geldiği gün beni Panderas'ta şu yüzüğü kaybettiğim için ağlama. Bunu.
Bunu.
Şunu. Şunu.
Ben Apo'ya böyleyim. Sen Apo musun? Ha, tanıyorum ben seni.
Arkadaşlar Ece'nin boş bakışını yapıyorum şu anda.
Yap.
Ay şey, Sinem'in yorumunu beğendim kazayla.
Abi kız duruyor duruyor.
Ya.
Arkadaşlar Ece bize sunum yapmak için hazır şu anda.
Evet.
Sexy girl.
Arkaya bir müzik verseydik.
Çok az. Çünkü daha sonra renkli hayatımız geliyor. Bir dakika şöyle durayım. Çünkü ben biraz rahat değilim. Şimdi. Ece Deniz gerizekalı reis.
İşte bu.
Duygu Ocak wow reis. <laughs> Lidya Erdoğan gerizekalı reis iki.
Wow.
Ece Erözü A M K reis. <laughs> Evet. Bu kız yani ben aptalın önde gideni bir insanım.
Kendini özetleyen insan da görmedim PowerPoint'te yani şimdi. Neyse.
Bunun gibi böyle aptal resimler çekilmeyi çok severim. Ne inanılmaz türünün tek örneği bir insan. YouTuber adayı kendisi.
Geleceğin YouTuber'ı Ece Deniz be.
Teşekkürler.
Woo! Alkış. <laughs>
Tamam. Bu Duygu Ocak. Wow. Evimizin ikinci sahibi olur kendisi.
Wow.
yirmi dört küfür eder. Ekürüm kendisi her yerde benimle birlikte. iki bin yirmi birde sevgili yapacaklar listesinin en başında.
Bravo.
Makyaj konusunda bir numara örnek gördüğünüz gibi.
Evet bir dakika bir saniye şu anda yakınlaştırıyorum.
Evet,
Zoom yapıyorum şu an.
Şekil bir A.
evet şekil bir A.
<laughs>
<clears throat> Geleceğin influencer olacak o da.
Telif
Teşekkürler.
Diyet bozmayı çok sever.
atarsın sonra.
Hobim.
Şişede duran şeyin şişede durduğu gibi olmadığını hala öğrenemedi. Bitik şeyim de sana burada.
Evet, um, evet, evet.
Evet. Bir tane kusan adam var. Kusma konusunda master yapmış bir arkadaşımız.
Evet, özellikle kendi e, şey doğum günüme örnek vermeyeyim ben şu an.
Bur Evet, burada Teps var.
Öpüyorum.
Tepsi koydum logo olarak. Neyse devam ediyorum. Bu Lidya Argavan yıkık reis eşittir gerizekalı reis. Teşekkür ederim.
Reis, delikanlılık.
Bir yılda saçını üç bin beş yüz kere değiştirdi. Tam bir akrep burcu kadını. Bad içmekten içi dışı bad oldu. Evinde kendi kendini çekmeye bayılır.
Woo, İzmir'in kraliçesi.
Evet be.
Saati yemek yer. Sevimli, neşe dolu ve sinir krizi geçirmek
Ama kilo almaz.
Ay devam.
için Ece Erözü.
<laughs>
A M K reis.
Mal reis. <laughs>
Abi mal mısın?
Her cümlesinin sonunda A M K koyması olmuyor. Çok mantıklı gibi konuşup asla mantıklı hareket etmez.
Ya seni döverim ya.
Grupta en uzun adam akıllı ilişkisi olan tek kişi. Bir arada çok mala bağlıyor.
Thank you.
Grupta kendisini en soyutlayan kişi. Herkese gereğinden fazla değer verir. Çok iyimser ve hayalet.
Onun
Evet, o zaman biraz rezil anlarımıza geçeyim.
Zehirlendim sandım alkolden, manyak mısın sen ya?
Evet. Bu da Lider'le birlikte ansızın bir bedevi gecemiz. Ne yapıyoruz diyoruz ama en eğlendiğimiz gece falandı. Teşekkürler.
Abi ya.
Evet. Teşekkür ederim.
Aa! Mükemmel. Wow.
Şişede durduğu gibi durmuyor.
Şimdi bu olay şöyle. Duygu Ocak ilk günümüz alkolden zehirlendiğini sandı. Ve <laughs> ve kendisi otele döndüğümüzde ambulans çağırması gerektiğini düşünüp Ece ambulans çağır, ben hastaneye gitmek istiyorum dedi. Ve ben aynı şu ifadeyle Duygu korona var deyip Duygu'yu bir saat sakinleştirmeye çalıştım.
Ve yoğurt yedi.
Evet, bu da Lidya Yargovan. Teşekkürler.
Portakal. Abi bir gece öncesini anlatabilir miyim?
Evet.
Bir gece öncesi.
Hayır, anlatamazsın şu an.
Bir dakika lütfen anlatmak istiyorum.
Sunumu bölme. Sunum sonrası sorular.
Sunumu bölme bir. Daha en güzel yerlere gelmedik. Şükür moment.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın. <laughs> Bir şey diyeceğim lütfen. Ha, tamam.
Doğru.
Lazanya mı yiyorsun?
Evet.
Ha, neyse.
Ya. Annem bozulmamıştır dedi. Hmm.
Midem bulandı Ece.
Ya senin mi miden bulandı?
Ben soğuk yemek yiyemem bu arada. Ve
Normal bence. Ilık.
<laughs> çok okey. Evet arkadaşlar, şimdi masanın hali. Dün gece böyle bıraktık. Şimdi toplayacağız. Allah. Şunu bak şöyle yersin.
Abi şunun bokluğunu gösterebilir miyim ya? Yani şunlara o kadar üzülüyorum ki.
Ama tadı bayağı güzel olmuştu.
Senden sonra Lidya bayağı bir şey yaptı buna. Red Bull falan, cin falan koydu. Manyak oldu. Sen içmedin onu.
Cin mi koydu? Cin göremiyorum masada.
Arkada koydu galiba. Bayağı bir şey karıştırdı bunun içine.
Ama içtim ama. Herkese böyle dağıtıyordu eliyle, ağzıyla.
Hmm. Ondan sonra başka şeyler de karıştırdı içine.
İnşallah kıyma bozulmamıştır. Ben yiyorum böyle ama.
Kusacağım arkadaşlar. Midem gerçekten kalktı. Şimdi neyse.
Sus ya. Hı.
Benim anksiyetem başladı. Şurayı toplayalım. Dağınıklık beni öldürüyor çünkü ama
Arkadaşlar dün gece biz saat dokuz gibi yemeğe başladık. Yemeğimiz saat on gibi falan bitti. Ece saat on buçukta başladı. Etraf toplayalım. Gece boka saracak. Etraf toplayalım lütfen. Hadi şu patatesleri.
evet.
Ve gelin görün ki saat kaç şu an? Ayın biri saat iki galiba. ikide hala masa aynı kurduğumuz şekilde.
Of, ağlayacağım gerçekten ya. Ben söyledim işte, biliyorum ne bokluklar çıkacağını yani. Neyse benim, ben tost yemek istiyorum.
Evet, bak bakalım.
Yapalım ve yiyelim. Cüzdanım buradaymış.
Nerede?
Teşekkürler.
Oha, o cüzdanı biz nerelerde?
Büyük ihtimalle şunun altına girmiş. Neyse. Bir üşüdüm. <laughs> Titreme geldi. <clears throat>
Evet.
Tamam, önce yemek yiyelim sonra toplayalım. Çünkü mutfak da dağınık.
İyi.
Ev halkı!
Bırak bırak uyusun.
Uyanıklar. Lydia private'ına video koymuş. <laughs>
Hadi. Yürü. Arka kamera gitti.
Yürü.
Aa, video yok. O site burada lan. Ne yapıyorsun lan sen? Private'ına video falan koymuşsun. Ha? Gerizekalı. Kalk bakayım. Kalk.
Glam ready. Let's go to the party.
Duygu bir baktım Bülent Ersoy gibi uyuyor. Böyle. Duygu bildi Bülent Ersoy şu.
Oha ne kadar kaynak.
Bitch. Corvette, Corvette. Hop in the motherfucking jet like that. Him and that, him and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? Uh, I'm up for Eddie, I'm up. I
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.